Şu bozulan araba çalışmıyor. Otelde uyandıktan sonra buluşmaya giderken çalışmadı. Olduğu yerde kaldı. Tamir etmeye çalıştık. Suriyeli Deralı Eyüp geldi, el attı. Kiralama şirketinin görevlisi ama çalıştıramadı. Şu da şu kara araba Kia. O da şimdiki arabamız. Amman'ın kurucuları Çerkezler. Bütün kaynaklarda geçiyor. Çokça da Çerkez yaşıyor. Çerkezce mi konuşuyorlar, Arapça mı konuşuyorlar? Onu daha öğrenemedik. Öğlen çok sıcaktı. Sıcağı biraz atlatmış olduk. Şimdi de merkeze doğru yürüyoruz bakalım. City Center, Vadi Haddada, Zarka. Nereye gitsek oranın diline alışıyoruz.
400 metre sonra sağa dönün.
Arapça da yabancı olduğumuz bir dil değil. King El Hüseyin Street. Kral Hüseyin Caddesi. Yukarıda da camisini göstermiştim. İçine gitmek, içine girmek, namaz kılmak inşallah nasip olur. Kısa kısa videoları böyle paylaşacağız bakalım. Allah kolay getirsin. Zorlukları önümüzden alsın. Selamünaleyküm.